Senart Hobi'den merhabalar. Bugün sizin karşınıza çok değişik bir fikirle geldim. Hemen göstermeyeceğim, size biraz bilgi vereceğim. Evimizdeki plastik yüzeyli olan mobilyalarımızı, objelerimizi, eşyalarımızı boyayabileceğinizi biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Bilenleriniz vardır tabii ki de. Evet, bunları nasıl boyayacağız? Onları anlatacağım. Bir tane örnekle, o örneği de hemen göstereyim. Ta-ta-ta-tam! Bahçemizde olan, genelde güneşe maruz kaldığında çabucak solabilen plastik sandalyemiz. Bizim sandalyemiz solmamıştı ama biz renginden sıkıldık. Bizi biraz boğdu siyah olduğu için. Rengarenk sandalyeler yapmaya karar verdik. İlk başta ne yaptık? Plastik yüzey astarı kullandık. Plastik yüzey astarını dışarıda kullandık çünkü aşırı koku yapıyor. Fırçamız ince, böyle iz bırakmasın diye yumuşak uçlu bir fırça oldu. O fırçayı neden kullanıyoruz? Çünkü iz bırakabiliyor. İz bırakmasını istemiyoruz. Boyayı sürdüğümüzde alttaki astarın fırça izleri boyaya kötü bir görüntü oluşturuyor boyada. O yüzden yumuşak uçlu fırçalar kullanıyoruz. Daha sonra 24 saat bekliyoruz. Üzerine hibrit tüm yüzeyler için olan boyamızla boyuyoruz. Biz tasarımımızı yaptık böyle değişik. Hepsinde ayrı ayrı farklı farklı renkler kullanarak değişik tasarımlar yaptık. Rengarenk sandalyeler oluşturacağız. Hadi gelin bunu birlikte yapalım. Bakın seçtiğim renklerimi göstereyim size. Genelde bu tonlar kullanacağım. Hatta bazı yerlerde metalik de kullanacağım ki güneş geldikçe böyle pırıl pırıl parlasın, komşum görsün. <laughs> Tabii şaka bir yana. Böyle değişik tasarımlar planladım. Üçgenler, yuvarlaklar, böyle stencillarımızla şekiller, hatta birkaç stencilımızdan da göstereyim, biraz fikir olsun. Ayrıca bu malzemelerimizi videonun altına link koyuyoruz arkadaşlar. O linkten satın alabilirsiniz. Hepsi mevcut. Şimdi ben şöyle fırçalarımı da göstereyim. Genelde uçları yumuşak kullanıyorum ki çok geniş alanlarda rulo kullanıyorum. Uçları yumuşak kullanıyorum ki iz bırakmasın. Daha pürüzsüz yüzeyler elde edelim istiyorum. Şimdi kalemimle yapacağım yerleri böyle çizeceğim. Kağıt banttan yardım alacağım. Tabii daha düz çizgiler atmanızı sağlar. Unutmayın, kağıt bantta kullanın.
En sevdiğim tonlardan birini göstererek başlayayım dedim. İkinci kata. Sandalyelerimizin birinci katlarını attık. 24 saat bekledik. Burası çok önemli. 24 saat beklememiz gerekiyor. Çünkü plastik bir sandalye boyuyoruz ve boyayı iyice hapsetmesi lazım ki ikinci katta kalkmalar olmasın. Şimdi ikinci kata geçiyoruz. Gelin. Senart boyalarıyla yaptığımız plastik sandalyelerimizin ikinci katlarını da attık. Tekrardan 24 saat bekledik. Şimdi üzerine geometrik şekiller yapmaya devam edeceğiz ama metalik tonlarla, metalik renklerle yapacağız. Gene Senart boyalarımızla. Hatta bu sandalyemizdeki etkiyi, kağıt bantla yaptığımız etkiyi çok beğendik. İsterseniz biraz yaklaşabilir misiniz Selin Hanım? Bakın.
Tabii ki.
Kağıt bandımızı çıkarttığımızda altta kalan siyahlık ve etkisi, birazcık düzeltmeler yapacağız tekrardan şuralara. Ayrıntılar gireceğiz. Bakın boyamızın kapatıcılığına da biraz yaklaştırın. Burası iki kat küf yeşili. Böyle. Şimdi de diğer işlemimize geçelim. Geçelim mi Selin Hanım?
Geçelim.
Hadi geçelim. <laughs> Şuraya bir yuvarlak yapalım diyorum. Daire yapalım. Şurada bakın metalik. Hatta boyamızı da göstereyim size. Hangi tonu? Direkt altın. Şöyle. Bakın görünüyor mu? Senart altın. Ben gelişi güzel yapacağım. Çizmeyeceğim bile. Şuradan şöyle bir yuvarlak gelsin istiyorum. Metalik tonlarda böyle sünger pompon fırçalar kullanırsanız ilk katta bile kapatıcılığı yoğun olur. Hemen şöyle. Sadece en son fırçayla netleşsin diye şuradan bir çizgi çekeceğim. Bakın. Pın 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 pın. <laughs> Çok eğlenceli değil mi bunu yapması? Şöyle göstereyim. Biz bunları bütün sandalyelerimizi yuvarlaklar, farklı üçgenler, belki farklı metalik tonlar kullanarak tamamlayacağız. Bahçemizi pırıl pırıl parlatacağız. Uzaktan çok güzel görünür. Güneş vurdukça bu metalik tonlar parlar. Komşumuzun gözüne gözüne. <laughs> Böyle fırçamızla da netleştireceğim. Kuruduktan sonra ikinci kat isterse tekrardan ikinci katımı da atacağım. Tamam. Sandalyemizin metal bölümlerini de siyah boyamaya karar verdik. Senart'ın siyah tüm yüzeyler boyası. Bakın böyle pompon fırçamızla darbeler yaparak pompon boyuyoruz. Metal yerlerimizi de boyayabiliyoruz yani boyalarımızla. Yine aynı şekilde ikinci kata gerek duyuyorsak 24 saat bekliyoruz. İkinci katımızı atıyoruz. Şöyle. Bakın şurasını ben attım. Allah bir tekerlek yapmadım. <laughs> Şöyle göstereyim. Tüm diğer sandalyelerimize de ben atayım. Hadi görüşürüz.
Böyle küçük detay yerlere de fırçanızla boyayabilirsiniz. Su değmemesi lazım. Tüm boyamalar bittikten sonra da verniğimizi atacağız. Taş verniklerimizi de attık, bitirdik plastik sandalyelerimizi. Artık 21 gün boyunca çok dikkatli kullanacağız. Daha sonra içimiz rahat, gönül rahatlığıyla kullanmaya devam edeceğiz. Bakın parlaklığını da görüyorsunuz taş verniğimizin. Bu yazımız rengarenk geçecek. Kendinize çok iyi bakın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Sanatla kalın, senartla kalın. Görüşürüz.